Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, saat sıfır dokuz on beşte kamu aydınlatma platformuna bildirilen endeksi etkileyebilecek ve de şirkete olumlu katkı sağlayacak önemli bir iş anlaşması. Şimdi sizlere duyurmak istiyorum iş anlaşmasını. Endeksin sıfır nokta kırk negatif tamamladığını günü belirtelim. on bin puanın üzerinde kalmak önemliydi. Evet, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Borsa İstanbul BIST otuz şirketleri arasında ve Borsa İstanbul'un önemli şirketi, güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama olmayan uluslararası bir müşteriyle otuz milyon altı yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş altı Amerikan doları değerinde bir iş anlaşmasına imza atmış arkadaşlar. Yurt dışı müşterilerin son kullanımına yönelik dost düşman tanıma, elektro optik uzaktan komutalı stabilize silah ve haberleşme sistemlerinden oluşan faydalı ürünlerin ihracatına ilişkin toplam tutarı otuz milyon altı yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş altı Amerikan doları deniliyor. Evet, yaklaşık otuz bir milyar dolarlık bu iş anlaşması şirketin cirosunu olumlu etkileyecek izlenim oluşturmuş, faaliyetler etkisi olarak bu belirtilmiş. Haliyle sevgili dostlar, bu tür anlaşmalar şirketlerin cirosuna ve karlılığına olumlu katkı sağlayacaktır. Ve Aselsan da bu anlaşmaları sıkça yapan şirketlerimizden birisi ve bir milyar liralık bu anlaşma ile de e, gelecek açısından hissenin olumlu etkilenmesi beklenebilir. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.